Haydi. Şunu taklayı koy. Takla.
Allahuekber.
Helikopteri patlatacağım. Koru beni.
Bekle ben patlatırım.
Ben de. Ben...
Tıksız.
Allahuekber ne oluyor oğlum?
Sıkma dur lan, sıkma, biz geliyoruz.
İn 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 in. Ay polisine tüküreyim bin.
<laughs>
Lan oğlum çık artık önümden. Kalk kalk kalk.
Tamam polis aldım.
Bu üçlü çok güçlü.
<chuckles> Ben de açayım istersen. Geliyorsunuz mu?
Beni bir alsanıza ya.
Yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ben bir suya düştüm. Beni bir alsanıza.
Ben alayım dur bekle.
Gel. Gel ben yakınım. Siz gidin ben yakınım.
<laughs> Lan öldü.
Patladın mı sen? Patladın mı sen?
Lan oğlum. Bırak.
Bence de.
Kim yakalandı?
Lan.
Ulan hangi hıyar ışığın üstüne gitti?
Ya og ya og ya.
Hıyar ya.
Bende o gözükmüyor ki.
Direkt kanka o ışığın üstüne niye çıktın? Oyun içi denemektense oyunun dediğini yapalım ya.
Ben indim. Ben indim oğlum. Işık ışıkla alakası yok, görmüyor.
Ben de iniyorum ya.
Kameraya gözüktünüz siz büyük ihtimal. Ben
<chuckles>
Salak ya. Ya yemin ediyorum salak ya.
Canımız gitti. <chuckles>
Salak ya. İki gardiyan. Üç, iki, bir.
Öyle.
Hamza'ya gidiyorlar.
Ya Hamza ya.
Hamza'ya gidiyorlar.
Hamza ya.
Hamza.
Hamza ya.
Ben yaptım ben.
Oğlum niye bizle beraber gelmiyorsunuz? Kafayı yiyeceğim ya.
Kanka ben dedim kafama göre biraz gezin, bir baktım bir tane polisin arkasına geçmişim istemeden. E, adam da beni görmemiş, önünden geçmişim arkasına.
Duydu oğlum. Duydu işte sesini.
Hayır hayır. Adam...
Lan çık oğlum lan düşeceğim.
<chuckles>
Hamza dur bir geçeyim.
Lan! <laughs> Aptallar.
<chuckles>
<chuckles>
Gözümün önünde oldu taklattım. Son zırhım. Son zırhım.
Oğlum merdivene kurulmuşlar.
Onu ne vurdu?
Evet oğlum bunlar
Öldüm.
Ağzına vurdu.
Kanka merdivene kurulmuşlar ya. Valla dört kişi falan öldürdüm.
Kanka hepsi merdivende, hepsi merdivende onların.
Ee, bizim merdiven oğlum. Ne oldu oğlum niye ha?
Çıkmasınlar bizi, ben ondan füze
Biz niye sırtımızı?
Ben, ben, ben niye size bakıyorum?
<chuckles>
<laughs>
Asansör daha yavaş <unintelligible>
Hareket edebilir miyim?
Açın.
Hareket edebilir miyim?
Arkaya, arkaya.
Arkaya, arkaya, arkaya.
Oğlum benim yüklenmedi.
Ölüyoruz, ölüyorum.
Lan lan lan.
Ölüyorum.
Benim yüklenmedi.
Ölüyorum ben.
Ne ara yüklendiniz oğlum?
Ölüyorum ben.
Seni bekliyoruz.
Aha.
Allah senin belanı vermesin.
<chuckles> Aç kapı açıl. Açıl şu kapıyı. Kapı açılmıyor.
Arkadaşlarım lan öldürmeyin.
Kes lan FETÖ'cü.
<chuckles> Burak nereye gidiyorsun Burak? <chuckles>
Abi ben arabayla içeri girdim.
Ya arkadakine bak.
<chuckles> Benim şapkam nerede? Benim şap
Harbi lan.
Allahu ekber.
Girişe bak ya. Oğlum ne yapıyor?
<unintelligible>
<laughs>
O ne oldu?
Lan bura nere?
Sıksanız oğlum. Koşarak sıkın oğlum, koşarak. Valorant oynamıyorum. Oğlum. <laughs> Ölüyorum. Oğlum armorum yok.
Cover al, cover al, giyin.
Armorum yok yok.
Atma şu roketi atma.
Ha, oğlum adam önümüze gelmiş.
Öldü.
Oğlum benim armorum yok ya.
Açmıyorum. <unintelligible> Biliyor musun? Ya. Atma şu füzeyi artık atma.
Benle gelin, benle gelin, benle gelin, benle gelin.
Atma atma. Sen de mi gelelim? Yanıyor mu? Bırak, bırak ben buradan geçemem.
Beyler yardım. Yardım. Gir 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 gir.
Hadi ben görüşürüz.
Lan adam geldi.
Yeah.
Come on bro. Oğlum benim elimde niye balta var? Hayır hayır balta bende.
Hayırdır lan?
Balta bende.
Bende de var.
Bende de var. Oğlum elim.
Aa, mermiler sıfırlanmamış. Oley.
İşte bu. Bırak gel bırak. Gelin gelin arabalara gelin, zırhlılara gelin. Oğlum tüm havayı kaçırıyorsunuz.
Aga ben T yirmi süreceğim ya. Bu ne oğlum? <laughs>
Okey bende machine gun var lan. Nasıl bir giriş ya? Şunların girişine bak oğlum, ne yapıyorsunuz?
<unintelligible>
Mekana girerken ne kadar o biz? Lan kendi arabam beni ezdi.
Yo, lan oğlum. Arabanın altından geçtin lan Hamza. Lan.
Kapıyı açın lan.
Arabamı patlattı.
Salak Burak ya. <laughs> Salak Burak ya.
Lan o benim arabam.
Ne?
Hayır, çıkarken şimdi dışarıda adamlar olsa.
Haydi. Haydi hadi bismillah.
Ben sürerim.
Ben niye yirmi F P S alıyorum?
Oyunum dondu.
Hamza bindi.
Oyunum dondu. Oyunum dondu.
Tamam Ogi bekliyoruz. Beyler sıkıntı yok, pozisyon. Anan.
Ogi.
Ya okey ya.
Ogi ya.
Ben niye left oldum?
Lan.
<chuckles> Ben niye left oldum?
Yaşıyoruz aptal aptal.
Oğlum yine de Hamza nasıl öldün? Ogi yukarı çıkalım.
Allah! <chuckles>
<laughs> Oğlum o silahın elimde ne işi var?
Ya beyler ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah takıma.
Am geliyor. <chuckles>
Lan bu ne?
Hayır hayır. Aa.
Ya oğlum siz ne kadar çaputsunuz be.
<chuckles> Lan yukarıda oğlum yüz kişi var desene.
Oğlum e, bunu da tahmin ediyorum. <laughs>
Bak ilerlerde de merdivenler var oğlum. Kaçın.
<chuckles>
Kaçık ya.
Ben ölüyorum.
Neredeyim lan? Lan bu gece görüşü nerede?
Ne oluyor oğlum? Lan Night Vision gelmedi.
Ha. Buraya nasıl geldik?
Lan Night Vision yok.
<laughs> Hepimiz de aptal gibi aynı yere gelmişiz.
<laughs>
Sağdan gitmek daha mantıklı.
Neymiş?
Sağdan gitmek daha mantıklı.
Neden?
Ya ben de altı dört çekesim var. Bu kadar lanet bir şey olamaz. Oğlum hiçbir şey görmüyorum.
Koştur hafızım koştur.
Görmüyorum. Oğlum hayır bak map açık. Map'e bakıyorum adamı gör.
Adamlara diyorum be.
Bir de hard'da değil bu arada, normalde şu an.
Kanka. Mermi ıskalamıyorlar ki. Çok yakındım lan. Lan çok yakındım.
Kanka onu açmanla yetmiyor ki. Daha bir tane daha var anasını satayım.
Bir basın M'yi gidin.
Aa.
Basın M'yi gidin.
Alttan sıkmanız bu arada harbiden hiçbir işe yaramıyor. Onu şimdiden söyleyeyim.
Oğlum diyorum ya işe yaramıyor diye.
O mermi oraya gitmiyor hani. Tamam görüyorsun adamı sıkıyorsun da o mermi oraya gitmiyor.
Ben göre...
Aslında önden başkası mı koşsaydı? Armor da yok. Neyse. Hayır oğlum buradan verdi ben. Lan yat yere.
Aç.
Ölüyorum.
Geldim bırak bırak geldim bırak. Bunun koduklarım ölün ölün.
Checkpoint oluyor galiba.
Bilmiyorum.
Tamam, tamam.
Kanka alt taraf çünkü çok açık en üste çıktığın zaman.
Ogi hala oynuyor bak bak.
Ben etraf patlatıyorum oğlum. Araba var etrafta.
Ogi senin karakter joystick tokatlıyor. <laughs> Bak Hamza'ya bak. Hadi Hamza yapabilir.
Lan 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 ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ya hıyar bu çocuk ya.
Yapma yapma şunu, yapma yapma.
Ne yapıyor ya?
Ogi yaptı.
Ne yaptınız oğlum?
Ogi yaptı gördüm ben. <laughs> Adamları taradı. <laughs> Adamları taradı.
Lan.
Yo.
Abi oğlum dört dörtlük indim bu arada ya.
Abi ver bana platinyumumu.
Hadi lan oradan.
Lan gold verdi.
Sun lan. Bravo bak bronz bana plat ağla bırak.
Çöp.
Bu bir şey yapmadı gibi uçak sürdü sadece.
Çöprak.
Ne bir şey yapmadı lan. İki jeneratörü ben açtım.
I have a mechanism bro.
Ağzına vurdum. İki jeneratörü ben açtım.